Hocam şimdi biz iki tane sözleşme imzalıyoruz. Birini kurum diyor ki işte şuraya bir imza at diyor, Milli Eğitim'e gönderiyor. Diğeri de bizim işte anlaştığımız kurumla aramızdaki konuşmaya göre imzaladığımız bir sözleşme. Ama bana resmiyette Milli Eğitim'e bildirilen programda şöyle yazıyorsa, haftada 10 saat derse girmek üzere anlaştı benle yazıyorsa, yani 20 saatin altında bir anlaşmaya imza atmışsam ben hak talep edebilecek miyim resmiyette?
Bir kere o hak talep edemezsiniz. Milli Eğitimdeki sözleşme esastır.
Edemeyiz değil mi?
Ancak
Hı,
biz şeyi ispat edebilirsek, fazla çalıştığımızı ispat edebilirsek, ikinci bir sözleşme olsun ya da olmasın fark etmez.
hı.
Zaten çalıştığımızı alırız ki. Hani ayrıca bir sözleşmede 30 saat, 40 saat, 70 saat yazması gerekmiyor. Sözleşme çalışan öğretmen için zararlı bir şey değil ki. Çalıştıran kişi için zararlı bir şey aslında. Yani sözleşme o nedenle kaç saat yazdığının orada hiçbir önemi yok. 10 saat çalışır diyor. Beni 20 saat çalıştırdım. Ben sana rağmen bu iş yerinde çalışamam ki. Kendi kendime ek ders koyamam ki. Kendime program ayarlayamam ki. Öğrencileri kendi kafama göre o sınıfa toparlayamam ki. Demek ki sen bunları yaptırdın ve beni çalıştırdın. Sözleşmede isterse 1 saat yazsın, ister 10 saat yazsın.
Evet,
Ben çalıştığımı ispat edebildiğim tüm zamanların parasını alırım.
evet,
Şurada sıkıntı olur. Onu söyleyelim. Ben anlaştım kurumla 50 saat çalışacağım dedim, 40 saat çalışacağım dedim. Bazıları böyle çalışmayı çok sever. Ben öyle bir öğretmendim. <laughs> Çok saat olsun, çok para kazanayım diye. Ve kurum şey yapardı mesela, dersleri sana yazmaz. Çok öğretmen olsun diye falan. Eğer sözleşmede 10 saat yazıyorsa, 10 saatin altında ders veriyorsa işte o zaman bizim aleyhimize olur Milli Eğitim'e attığımız imza. Yoksa fazla çalışmada Milli Eğitim'e attığımız imzanın bizim için hiçbir kıymet harbiyesi yoktur hocam.
evet.